Ee, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, e, sizinle birlikte çantamı düzenliyoruz. Ben biraz düzenledim sizi beklemeden. Sonra aklıma çekme geldi. Şimdi şöyle bir süpürgem var. Bakın ee, al, al. Şimdi e, o uçluları buraya sizin anlamanız için bakın şu uç, uç, şurasında bakın uç var ya, işte uçluları buraya koyuyorum. Bu böyle çalışmalık bir şey. Ben bunu hiç sevmedim. Bu buradan çalıştığı için. Bu normal kurşun kalem işte. Ucun ucu. Evet. Sonra işte bunlar uçsuz. Bakın onda uç varsa bunlar da uçsuz ama bu uçsuz değil. Alacağım. Alacaklarını buraya. Bunu al, alsam ki alayım ya. Sonra şunun var. Şöyle bir kalemim var. Bu uçsuz mu? Uçlu. O zaman bu tarafa. Hmm. Şunun kapağını takalım. Kaybolmasın. Bir tane şöyle yapmam lazım. Evet. Bunu da kurşun kalemleri de buraya koydum ya. Ay uykum geldi gibi. Saat gecenin bir yarısında video çekmem. Ee, şöyle kalemlerim var falan. Şöyle şuraya. Şöyle e, okul ihtiyaçlarımı buraya koyuyorum. Herkese lazım olan bir şeyler yani. Bakın taktı kalemimi. İşte bu mu, bu mu hep ihtiyaç yani. Kurşun kalem bile ihtiyaç. Hmm. Bunun uçsuzuna bakalım. Aşırı belli. Ay uçsuzlara koydum, uçlu olanlara. Silgilerim orada nasıl? <laughs> Şu silgimin ne kadarsa bir sürü silgim var. Bakın iki, dört, altı, yedi. Neden bu kadar silgi aldığımı düşünün. Düşünün. Okulda hep silgimi kaybediyordum. Çözüm buldum. Artık bu kadar silgiyi kaybedemiyorum. Pembe bir, sıfır yedi üç. Lazımdır. Hmm. Bunları buraya koyalım. Bu da lazım oluyor ama neyse. Nadiren. Nadir. Bir tane makas götürdüğüme göre hadi bu makası da götüreyim.
Şimdi bakalım. Bana göre o önemli. Okey dolu. Ayağımla gitmem şaka mı? Bakın benim gidişe bakın. Ih, gittim. Yaşanmıyor demek. Bir derya, bir de soruyor. Hayırdır inşallah. Çantamda vlog yapıyordum işte böyle. Çanta daptan. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu ne? Çanta. Allahu Ekber. He, matematik. Ee, matematik işi böyle. Bu, bu falan böyle. Bu kadar. Hoşçakalın. Abone olmayı Ay pardon. Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.